Herkese selamlar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz.
そろそろお呼 びのようだ。
Bugünkü konumuz Kurama geri dönecek mi arkadaşlar?
わしはもう行くが気ぃつけろよ。
Videonda da gördüğünüz gibi arkadaşlar, Kurama son çakrasına kadar Naruto'ya verdi ve Naruto Baryon modu açtıktan sonra, süresi bittikten sonra Kurama'yı kaybettik arkadaşlar.
無茶してる とあ っという間にこっち側 へ仲間入りだぜ。
クラマ、
Bu çok üzücü bir durum.
行かないでくれ。
Naruto animesinde Kurama'ya o kadar alışmıştık ki sağlıklı olsun.
それま での間、せ いぜい達者でな、ナルト。
Ne diyelim yani, yapacak bir şey yok, çok üzülmüştük. Evet arkadaşlar, hazırsak videoya geçelim. Evet arkadaşlar, şu anda başlıyoruz. Arkadaşlar, Kurama geri dönecek mi? Videonun başlığında da yazdığımız gibi konu başlığımız bu: Kurama geri
ここは。
おい、こっちだ、ナ ルト。
dönecek mi?
そろそろ最後の時が来たようだ。
Şimdi arkadaşlar, ben çoğu kişiden duyduğuma göre Kurama geri dönebilir diyorlar.
ああ、そ うみてえだな。
Çünkü Kurama büyücüler kendi çakralarını bir süreden
バカに落ち着いてるじゃないか。
ひまわりやひなたに別れを言えなかったのは 残念だけどな。
sonra üretiyor, tekrardan bir şekilde doğuyor diyorlar.
実際 話して みるとカワキは悪いやつじゃなかった。
Ama şimdi bu şekil hatta hangisi de o? Üç kuyruklu galiba bir keresinde tekrardan yani çakrasını çoğalıp
あい つと話したのか？聞いてねえぞ。
お前が寝てい る 間に少しな。
gitmişti. Ama şimdi bu olay çok farklı arkadaşlar. Naruto Kurama her şeysini verdi.
俺も 昔は兄弟がいた らなって 思ったこともあった。
Yani tüm çakrasına kadar her şeyini verdi. Yani ölümü göze aldılar.
けどよ、
Büyük bir ihtimal benim diyeceğim lafa gelirsek
俺のそばには お前がいてくれた。
Naruto son şeyine kadar ulaştı. Çünkü Kurama'nın ölmesi gerekiyordu. Çünkü Naruto bir yerden sonra güçten düşmesi gerekiyordu.
何感傷に浸ってんだ。生まれ たばかりのお 前の中に押し込められた後も、わしの中に渦巻く憎し みが消 えることはなかった。
Anlatabiliyor muyum? Kurama olduğu sürece Naruto hiçbir zaman güçsüz duruma düşmeyecekti. Ama mecbur bir yerden sonra Kurama'nın ölmesi gerekiyordu.
人間ってやつは 美獣の 持つ力にしか 興味がねえ。
Ha peki Kurama geri gelir mi konusuna gelince bence geri gelmez. O güne kadar diye bir şey var animenin başında.
九 尾だ八尾だ。俺た ち美 獣 は名 前でなん て 呼ばれねえ。
Animenin başında diyorum, özür dilerim. Bu şu an Türkçe altyazı değil ama burada diyor ki o güne kadar kendine çok dikkat et.
クラマが 名前を 教えてくれた 時のこ とはよ、よ ーく覚えてるさ。
O güne kadar veya o gün gelene kadar diyor.
あの時は本当 に嬉しかったな。
Bu insanın hakkında şüphe duyuruyor. Ya Naruto'yu da diyor yani öleceksin falan diyor. O zamana kadar bekle diyor. Ama çok şüphe uyandırıcı. Ya sizler de arkadaşlar yorumlarınızı bekliyorum. Sizce acaba Kurama döner mi dönmez mi?
お前とは生まれた時 から一度だって離れたこ と ねえんだ。
Sizden de bekliyorum. Nereye kadar acaba sürecek bu olay? Burada aslında Naruto öleceğini zannediyor.
こうし て一緒にくたばんのも悪くねえさ。
Ama bilmiyor ki aslında Kurama'yı kaybetti.
一度も嘘は言っとらんぞ。
Başka büyücü mühürlenebilir mi Naruto'ya?
ちゃんと聞いとけよ。
あ、何言ってる。
Sanmıyorum ya. <laughs> Başka büyücü gelmez.
もしかして。ちょっと待て、クラマ、お 前
Naruto artık yalnız. Ama bir yandan iyi bir yandan kötü. Çünkü Naruto eski gibi ölümsüz değil.
代償はわしの 命だ。
Eski gibi her gücü istediği gibi kullanamayacak.
ナルト、お前じゃない。
Çünkü Kurama yok. İstediği kadar çok çakrası da yok. Ne olacak? Naruto artık Sage modla, Sennin modla bir yerlere kadar varacak.
無茶してるとあっという間に こっち側 へ仲間入りだぜ。
Sennin modu geliştirecek. Çok üzüntülü bir durum. <laughs> Gerçekten bunu anlatırken biraz zor.
行かないでくれ。
Kurama'yı kaybediyoruz burada. Çok üzüntülü bir durum.
Yani <laughs> şimdi bu videoyu izlerken bir yandan konuştuğum zaman da insan ne kadar kötü olacağı bilemezsiniz. İşte Kurama gittiği için başka bir büyücü geleceğini sanmıyorum arkadaşlar. Yani benim aklımda aslında her zaman bir teorim oldu. Çünkü Otsutsukiler 10 kuyrukluya çok eziyet çektiriyor. Şey olabilir. Belki %5 diyelim. <laughs> Böyle bir oran olsa Biju'la 10 kuyrukluyla Naruto şimdi aynı düşmana karşı beraber savaşmak isterler diye düşünüyorum. Ama Naruto'yu o kadar güçlendirirler mi bilmiyorum. Neyse arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Eğer ki eğlendiyseniz ve böyle videoların devamını istiyorsanız kanala abone olmayı, videoya like ve yorum yapmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın.